Bilişim Hocam YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere GDevelop 5'te nasıl hesap açabilirsiniz onları anlatacağım. Hızlıca internet tarayıcımızı açalım. Daha sonra burada adres çubuğu kısmına gdevelop.io yazarak GDevelop'un sitesine giriş yapalım. Tabi hesap açacağımız için, yani bilgisayarımızda çevrim dışı bir şekilde kullanmayacağız. Online olarak kullanacağız. Onun için Try it Online, yani çevrim içi kullan kısmına tıklıyoruz. Burada şimdi bende Türkçe olarak geldi. Sizde İngilizce olarak gelebilir. O yüzden şöyle varsayılan haline getireyim. Default diyelim. Create Account kısmına tıklamamız gerekiyor. Buradan bir hesap oluşturmak için bir kullanıcı adı, bir mail, bir de şifre istiyor. Eğer herhangi bir Gmail, Hotmail, Outlook hesabınız varsa ya da Yandex kullanabilirsiniz. Eğer yoksa da açabilirsiniz. Ya da geçici olarak, yani ben geçici olarak kullanmak istiyorum diyorsanız da, hani daha sonra herhangi bir şekilde bir şifre onaylamaya gerek kalmasın istiyorsanız da temp mail var. Temp mail yazdığınızda burada şu temp-mail.org sitesine giriş yapın. Buraya giriş yaptığınızda sizlere geçici olarak bir e-posta adresi oluşturacaktır. Ve bu e-posta adresiyle hesap açabilirsiniz. İster Scratch, ister GDevelop ya da bir kere kullanmak istediğiniz, örneğin bir müzik indirmek istiyorsunuz ve ya da bir resim, sizden bir hesap istiyor. Bunları kullanabilirsiniz. Bunun dezavantajı şu: bir kere kullanıyorsunuz, daha sonra yani herhangi bir şekilde mail adresinize bir onay ya da şifre değişikliği için onay maili gelirse kesinlikle göremezsiniz. Sadece ilk kurulurken görebiliyorsunuz. Birazdan görmüş olacaksınız. Şuradan copy to clipboard diyorum. Daha sonra bir kullanıcı adım olsun. Mesela ne olsun kullanıcı adım? Yani bilişim hocamla ilgili bir şey yapmayayım. GDevelop Master olsun mesela. GDevelop Master. Daha önce kullanılmış 123 olsun. Evet, varmış. Mail adresini buraya yapıştırdım. Sonra şifre oluşturayım. Şifre de basit bir şifre koyayım. Okey. Burada herhangi bir şekilde haber almak istiyorsanız seçebilirsiniz. GDevelop ile ilgili güncellemeler vesaire istemiyorsanız da kapatabilirsiniz. Create account dedik.
Ve gördüğünüz gibi bize diyor ki hesabınızı onaylayın. Aksi halde bazı şeylerden kısıtlanabiliyorsunuz. Şimdi geldik yine temp mail'e. Buraya bakın GDevelop'tan mail geldi. Buraya tıklayarak hesabımızı onaylayabiliriz. Hesabınız onaylandı dendi. Bu şekilde de oluşturabilirsiniz. E-mail verified denildi ve hesabımız oluşturuldu. Ve buradan işte bize biraz kendinden bahset diyor. Bahsedebilirsin ya da skip for now diye geçebilirsin. Build kısmından create a project. Buraya rastgele bir isim veriyor zaten ama sen kendin de diyebilirsin. Mesela example 1, birinci example. Ben işte masaüstü ile ilgili yapmak istiyorum. Create project diyerek boş bir projede oluşturabilirsiniz. Evet, GDevelop'ta kayıt olmak bu kadar basit. Eğer hali hazırda bir mail adresiniz varsa zaten az önce temp mail'de yaptığım işleri yapmanıza gerek kalmayacak. Direkt mail adresinizi yazarsınız. Sonra Gmail'e girip e-postayı onaylamanız gerekiyor. Onu da unutmayın. Veya ben hiç uğraşmak istemiyorum, geçici süre kullanacağım diyorsanız da bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki GDevelop videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.